Hem mutfağımıza hem Yeliz'ime yine alışverişteyiz.
Arkadaşlar bakar mısınız güzelliğe? <laughs> Küçük bir limon ağacımız ama bununla da kalmıyoruz. Gelmişken şöyle, e, evde küçük çocuk olduğu için kırılmayacak türden bir de vazo, vazo beğendik.
Metal.
Evet, kırılmayacak türden ki çocuklar e, yani haliyle hem kendine zarar veriyor hem kırıyor. Bunu mutfağımda musluğun arkasına düşündüm. İnşallah e, Cuma günkü canlı yayınımda e, sizler de orada birebir görüp şahit olacaksınız.
Evet, e, biz neredeyiz? Daha önce mutfak alışverişimizi yaptığımız Evde Moda'dayız.
Biz şu anda evet, olmazsa olmazımız, vazgeçilmezimiz Evde Moda'yız.
Evet.
Evde Mo Nurcan'da limon.
Evet de e, Nurcan, Nurcan Hanım da burada.
Limon ağacı.
E, bize güzel de bir indirim yapacağını söyledi kendisi burada, değil mi Nurcan Hanım?
Her zaman, her zaman. <laughs> Evet, biz e, şimdi devam edelim alışverişimize. Biz e, Evde Mo'dan çıktık. E, oradaki işimizi bitirdik. Markete geldik. Öyle e, acil ihtiyaçlar vardı. Onları bir alalım dedik. Marketimizi de gördük. E, artık yavaş yavaş e, kasaya doğru gidelim. Bakalım bugün nasıl bitecek ben de bilmiyorum.
Ben, ben hiç bilmiyorum. <laughs>
E, kasaya doğru e, gidiyoruz.
Peki o zaman biz e, kasaya gitmek için müsaade isteyelim. Tekrar görüşeceğiz.
Bu akşamki canlı yayın hazırlığımız başladı. Ee, giyeceğimiz kıyafetleri ütülüyorum şu anda. Ee, <laughs> Hakan da oğlumuzla ilgileniyor. Ee, kıyafetlerimizi ütüledikten sonra e, masamızı kuracağım. Yemeğimizi yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Ondan sonra zaten e, yemeği yedikten sonra bize vakit kalmayacak. Her hafta öyle oluyor. Ondan sonra da inşallah güzel bir canlı hepimizi bekliyor.
Güzel bir canlı. Nurcan gibi kıvrım kıvrım kıvrımsın ya.
Ne oğlum? O ütüye heyecanlandı. Ne oğlum? Ne olmuş oğlum?
Ee, ben ütümü yaptım. Şimdi akşam yemeğini e, hazırlıyoruz. Masamızı kuracağız. Yemeğimizi yedikten sonra artık zaten vakit de kalmayacak. O yüzden e, çabuk çabuk artık masamıza hazırladıklarımızı götürelim.
Yalnız şey istersen onu lavaşın lavaşı yatak yapalım onları.
Yapalım mı? Tamam.
Hı-hı. Yapalım. Şimdi bunu sen şey yap şöyle devre.
Telefon mu?
Ha şöyle.
Tamam. Ben tutayım.
Tamam. Devre testini yapalım şöyle.
Şimdi
Hemen ben iki dakikada benim şunları da çevirelim.
ben acele ediyorum ya şimdi saatimiz geldi diye.
Acele, acele etmemek lazım. Bu arada ben bıçağımı kaybettim.
Ben bıçağı oraya koydum. Lazım olmayacak diye.
Nereye?
Şuraya.
Hmm, evet. Şimdi
Hmm. Göstereyim ben.
acelemiz olduğu için bu sefer lavaşımızı dışarıdan, fırından temin etmek zorunda kaldık.
Evet.
Ama bizimki daha güzel oluyor, daha yumuşacık, pamuk gibi. Evet. Şöyle yapalım.
Bu arada köfteleri de bugün yapmadık.
Evet.
Ee, hazırdı. Hazırlamış, e, buzdolabına koymuştuk. Ee, gündüz pek fırsat bulamadım. Çok video vardı yine gidilecek. Yapılacak işlerim çoktu. O yüzden e, dedim ne yapalım bu akşam, hazır, <laughs> buzluktan hazır bir şeyler çıkaralım. Öyle şimdi yemeğimizi yeriz Allah'ın izniyle. Ondan sonra zaten hemen çabuk çabuk üstümüzü giyiniriz. Çünkü vakit yok.
Evet, bu akşam güzel bir canlı olacağını düşünüyoruz inşallah.
Sonrasında inşallah. Sonrasında zaten e, sizlerle buluşacağız inşallah canlı yayında.
İnşallah.
Evet, Hakan'ımın da dediği gibi güzel bir canlı yayın olmasını bekliyoruz bugün de. Her zamankiler güzel oluyor da bugünkü de güzel olur.
Bugün, bugün ayrı bir güzel olmasını bekliyorum ben.
Olur Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Derken.
Derken pişmesi bitti galiba.
Evet, sen istersen şimdi kapat. Ee, bir de masamızı kurayım ben çabuk çabuk.
Tamam. Hemen servisimizi hazırlıyoruz. Kısa bir şey de oradan alacağız.
Evet.
Görüşeceğiz.
Kısa bir çekim de orada. Demek masamızı <laughs> çabuk çabuk kurduk. Şimdi yiyelim. Ee, çünkü bir kırk kırk beş dakika kadar bir vaktimiz var. <laughs> Evet oğlum. Acele acele yiyelim ve artık e, kısmetse yayınımıza Bismillah deyip inşallah başlayalım.
Ne kaldırma oğlum.
Evet, görüşmek üzere. Bir saat sonra.
Bir saatimiz yok.